Günaydın arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz soracak olursanız bugün biraz stresliyim. Niye stresliyim? <laughs> Anamla demin kavga ettik, ondan stresliyim. <laughs>
Hata senin, ben ne yapayım?
Baba hata senin değil arkadaşlar.
Ne ya? Hatanı kabul et biraz.
Yine Brili bugün evde. Bugün cumartesi arkadaşlar. Dedik ki bu sefer dedik güzel kahvaltı yapak dedik. Geçenkinde hiç keyif almamıştım. <laughs> O yüzden de patates olmayınca sabah kahvaltısında keyif almıyorum arkadaşlar. O yüzden patates kızartacağım. Ondan sonra sigara böreği kızartacak anam. Ondan sonra Brili'ye de dedim ki git bir de simit al dedim. Sanki çok yiyormuşsun gibi. Ya masa çok görününce karnım doyuyor arkadaşlar. O zaman hiç yemiyorum.
Öyle simit yemiyor ya zaten.
Ha?
Simit yemiyor ya zaten.
Ha. Bir de çok görününce karnım doyuyor, yiyemiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey yapayım. Doğrayayım patateslerimi. Birazcık olmadı ama. Niyeyse ben bu patatesi böyle elimde doğrarken baksanıza <laughs> yamuk yumuk oldu.
Ver ben doğrayayım, ver. Bırak. Ver ver.
Elimi yıkayayım. Heh, heh. Hadi bakalım. Mavişim konuşacak arkadaşlar. Çok az kaldı. Bazen çok net söylüyor. Aşkım ediyor. Allah'ım yerim senin ağzını diyorum. Şuradan şey alayım. Maşamı alayım da bari. Bunları çevirivereyim. Hoş altını az açmış herhalde onu. Brili'yi de fırına gönderiveriyor arkadaşlar. Hemen pıtadanak gider gelir o zaten.
Yok, yürüyerek gideceğim.
Bak bak bak. Yok yürüyerek gideceğim diye.
O motora binince biraz tur atar.
Ya da motorla gideceğim hadi.
<laughs> Ne yürüyerek mi gideceydin sanki?
Ha.
He he.
Lan saklıyor, üstüme mont mu giydiydin?
Mont değil, yelek yelek.
Lan onu diyorum işte, mont mu giydiydin?
Sen öyle de gidersin.
Yeleğinle giy.
Sen benim gibi delisin değil mi kız? <laughs> Mont mu giydiydim diye. Benim gibi deliysen öyle de gidersin. Sanki hava öyle çok soğuk değil. Bakmayın bugün bir fırtına mırtına varmış Allah'ım kız. AFAD'dan şey geldiydi. Saat 5'te bilmem ne. Yok çatı uçması.
Orta akşamdan şey yapar.
Yok çatı uçması, yok bilmem ne etmesi kız anam. Ne diyormuş benim aşkım? Benim sesimi duyar duymaz bekliyorlar kız.
Alo, ağızlarınızı yerim ben sizin ya. Allah Allah. Niye bu kadar tatlı oluyorlar ki bunlar?
Sor.
He. Soruyorum da cevap da alamıyorum. <laughs> Niye bu kadar tatlısınız siz diyorum. <laughs> Ne güzel bekliyorlar. Alo, yerim ben onların gagalarını. E yavru. Öyle çok çok da yapmayacağım arkadaşlar. Bir tane domates, bir tane salatalık. Çünkü bizim evde yiyen yok artık. Bir ikimiz yiyorduk. Biz de yemeği kestik. <laughs> Ekmek bile yenmiyor evde arkadaşlar. 2 günde bir ekmek alıveriyor. <laughs> Motorla gidiyor bak, bir de şey yapıyor. Güzel. Az değil kız bu çocuk. <laughs>
Kaskı da almadı herhalde.
Arkadaşlar yeleğe de ne diye biliyorsunuz mu? Yelek almıştım ya. Bu diye büyük bağ, büyük diye, uzun diye. Allah'ım geri gönderiyorum, göndereyim diyorum. Geri de gönderttirmiyor. Çünkü yelek çok güzel. Uzundu, kısaydı, şöyleydi, böyleydi dedi. Aa, bugün giyiverdi. <laughs> Allah Allah Allah. Ha, neyse sesi çıkmadı. Evet. Tuzumu bir güzel serptim. Ondan sonra kırmızı biber şöyle pıt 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 pıt. Ondan sonra bir de isot. Başka bir şey koyuyor muydum acaba ben buna? Hiç hatırlamıyorum ki yapmayayım. <laughs> Uzun süredir yemiyorum ya. Bir de karıştırıvereyim güzelce. Yağını da koydum. Mis mis. Anam düşürdüm ya kız.
Düşsün at çöpe.
Olsun olsun.
De çöpe. Sevmiyorum ben öyle.
Aa, şunun güzelliğine bakın kız. Vallahi dur şey yapamadım. Aha da böyle. Siz de böyle biberleyin, tuzlayın, yiyiverin kız.
Çok güzel oluyor.
Aynen öyle, çok güzel oluyor. Isot özellikle çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Sonra şu şeyleri patır patır yapayım. Fazla da uzatmayayım arkadaşlar. Bakayım. Oh, patateslerimiz de güzel güzel kızarıveriyor. Evet. Bureliciğim de simitleri aldı geldi. Tam istediğim gibi çıtır çıtır arkadaşlar. Oh. Vallahi anam patatesleri de kızartmış. Oh mis. Bugün güzel bir kahvaltı yapıverek.
Kızlar kızlar, mükellef bir kahvaltı sofrası hazırlayıverdik bugün. İnşallah az yerim. <laughs> Zaten böyle gözüm doydu ya, kesinlikle az yerim arkadaşlar. Işık da ters taraftan vurduğu için birazcık karanlık gözükebilir. Kusura bakmayın. Elimizde olan budur. <laughs> Ne? Benim adım Hıdır, elimden gelen budur. <laughs> Neyse, bize o zaman afiyet olsun. Daha sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Beni gezmeye götürüyor. Bakın. Ay burası da çok güzelmiş kız.
Güzel değil mi?
Değil mi?
Ha, havuzu da var.
Sizlere çekim yapayım dedim. Palazan'a gidiyoruz. Palazan'a. Ha, şeyimi, siperliğimi açtım da öyle konuşayım. Kız yoksa sesim gelmez herhalde. Aha da burası Nübet Karataş Rehabilitasyon Merkezi arkadaşlar. Bayağı da uzakmış. Kendimizi de koy.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> burayı bir uçuyor ama bir görmeniz lazım düz yolda. Şimdi de dedim kamerayı açayım da birazcık yavaş git dedim. Tekrar Palazan'a gideceğiz.
Evet.
Güzel güzel çekim yapacağız. Hem de fotoğraf çekeceğiz dedi. Motorda gitmesi de çok eğlenceli. Adam da artık motor tepesinde binmek istiyor. Değil mi Buğra?
Evet, bunlar başıma bela oldu.
<laughs> Aynen öyle. Buraya evde olduğu zaman hadi burayı bizi gezdir, hadi burayı bizi gezdir diyor. Gezdiriyor burayı işte. <laughs> Çok güzel buralar, çok güzel.
Abi.
Biraz hızlı yapın istersen.
Var da.
Yani kendine bak. Başım da almış. <laughs> Oy burayı bir hız yaptı, bir hız yaptı arkadaşlar. Eski telefonumu almıştım çekim yaparım diye motorun üstünde. Değil mi Burili? Baksanıza hemen dedik geri verdik. Şimdi güzel güzel Buğra'nın telefonu da yanındadır zaten.
Yapma bu sesi.
Ya! <laughs> Hey! Camına kuş sıçmış ya. <laughs> İlahi anam öyle bir hızlı geldi ki vallahi düz yollarda.
Şap ettirdi.
Şak ettirdi, şak ettirdi adam.
Kurumuş ama dağılmış da.
He, baksana göster. Yakından.
Görünmez ki ya.
Aa, şurada hemen. Görünüyor, görünüyor. <laughs> Ay, hadi baby şuraları bir gösterelim değil mi yine?
Hadi babysi.
Geçen de fazla çekim yapamamıştık arkadaşlar. Şimdi güzel güzel çekimimizi yaparız. Bu sefer Breli ile ikimiz varız.
Abi, o yoldan mı gittik acaba? Bak yeşillikler var.
Tamam oraya gidelim.
Oralara doğru.
Anahtarını aldın değil mi?
Ha.
Ha, tamam. Breli bazen motorun üstünde bırakıyor anahtarını arkadaşlar. Vallahi hala da burada geziyorlar ha. Baksana da. Vallahi. He. Arabasının arkasına küçük karavan bağlamış. Oğlum. Vallahi ay dur hemen size güzel bir yer çekeyim de. Anam arabam yok ki, arabam yok ki diyorum ama iyi ki motorumuz varmış be. <laughs> En azından az buçuk gezebiliyoruz.
İşte baktığımızda hep şey, onda yönü gibiydi o zamanlar.
He.
Bundan motor istemiyordu.
He, değil mi? Bir de tangur tungur tangur tungur ettiriyordu.
Ha.
O yüzden de olmuyordu ama bu maşallah. Vallahi bir maşallah.
Gidişi de iyi.
He? He. Vallahi bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Motor tepesinde gez yaptı, dua edin. <laughs> Baksanıza. Aa. Nefes nefese kaldım kız. <laughs> İşte kilo olunca böyle. Nerelere çıktık kız biz? Nerelere çıktık? Aa, o kadar güzel ki. Anlatamam size kız. Nefesimi toplayamadım hayli. Nefesimi toplayamadım. Buğra dedi gel tepeye çıkak dedi. Çıktık. Ne güzel. Bir daha motorumuz da orada. <laughs> Çok küçük.
Dur şunu tut.
Tuttum.
Motorumuz evet orada.
Şeyi de göster.
Hı?
Talazan Köprüsü'nü.
Köprü orada zaten ya.
He, oh. Ne güzel kız. Ay
Da çok sinek var. Da yerlerde de hep oyuklar var.
He, o oyukları da göster Buğra.
Her tarafta.
Her tarafta oyuk var arkadaşlar. En berisi
Büyük ihtimal yılan şeydir ya, yuvalardır hep.
bilmiyorum, göstererek de ne yuvası olduğunu takipçilerinden bilenler vardır.
Evet, bunları bilen yorumlara yazabilir.
Aynen öyle kız.
Bir sürü oyuk arkadaşlar. Aha burada da var Buğra.
Yok kız, bunların çoğu kapanmış zaten.
Aha aha baksana. Fare deliği de olabilir ha.
Farenin ne işi var lan burada?
Hiç belli olmaz. Baksanıza her yer delik.
Bu sizce ne yuvası olabilir?
Aynen öyle arkadaşlar. Bir de fotoğraf çekinek. Bir de fotoğraf çekinelim.
Tamam.
Ama sen şimdi Merve aşağıya nasıl inecek? Çıkarken zor çıktım zaten.
İstiyorsan beni bekle.
Bak. Yavaş yavaş çil çil iniyorum.
Bak yuvarlanma buralarda.
Ya arkadaşlar size çekim yapacağım uğruna nerelere tırmandım, nerelere tırmandım kız.
Bak kuma fazla basma, çimenlere bas ki kayma.
Arkadaşlar <laughs> şey gibi, panda gibi yuvalanıyormuşum şuradan aşağı.
Vallahi arkadan bir mi katsam mı? <laughs>
<laughs> İlakine Buğra.
Gel oradan gitme bak, ha buradan gel. Heh. Kanka o taraftan gitme, bu tarafa gelsene.
Ha buradan mı ineceğim?
He, oradan git.
İyi tamam.
Burası şey daha meyli şey. Az oranınki çok eğimli.
Doğru seviyorum ya, hep eğimli tarafları seçiyorum demek ki.
Helal olsun sana.
<laughs> İndik sonunda, indik. <laughs> Vallahi.
Şey değil, seni çekeceğim diye ben önüme bakmıyorum, bu sefer ben yuvarlanacağım.
He. <laughs> İlahi Bureli ya. Çok fenasın ha. Ay. Bureli'yle görün bakın daha neler çekeceğiz sizlere. Aha şu suyun sesini duyuyor musunuz kız? Çok güzel. Vallahi. Burası çok hoşuma gidiyor. Birazdan gidivereceğiz arkadaşlar. Bayağı da gezdik yine. Nefes nefese kaldım vallahi. <laughs> Sana ne güzel piknik yapıyorlar ha. Şimdi ileride şeyler vardı, tümsekler. Oraya gideceğim. Baksanıza ne kadar güzel. <laughs> Tümsekler arıyorum. Bir daha orada bineceğim. <laughs> Ne yapayım kız? Düz yerde binemiyorum ki. <laughs> Boy küçücük. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Vallahi bugün dışarı çıktım ama çekim yapamadım.
Hem yağmur çiseliyordu hem de ne bileyim elime de telefon almak istemedim. Vallahi o kadar yoruldum ki şunları taşıyorum diye. Üstüne üstlük bir de laptopu da şey yaptım. Bilgisayar hastanesine vermiştim. O da demesin mi laptopta hiçbir sorun yok. Bizim evde çalışmadı, gitti orada çalıştı. Nasıl bir şeyse ben anlayamadım arkadaşlar. Bir de ağır bir de ağır eşek ölüsü gibi mübarek. <laughs> Onu taşıyorum diye vallahi böğürlerim gitti yani. Ondan sonra güzel şeyler aldım. Bugün kargom da geldi. Vallahi şey tezgahın üstüne de koymaya erindim. Ayakta duramıyorum, hemencecik oturayım dedim. Anam da siz düşünün.
Sen durma ben durayım.
Yani anamı da siz düşünün artık arkadaşlar. Çok belim ağrıdı.
O zaman ona göre uzatma.
Ama belim ağrıdı.
<laughs>
O yüzden. Hemen şöyle çok azıcık bir alışveriş yapmıştım zaten. Hemen onu göstereyim. Şöyle güzel bir baharatlı cips aldım arkadaşlar. Ondan sonra aha da bu. Kasadaki arkadaş abla dene, abla dene, abla çok uygun, indirime girdi.
Küflü, küflü peynir. Ters tutuyor. Heh.
İşte indirime girmiş. Lütfen al, şöyle al, 19 liraya düşmüş. Sana dedi kasa indirimi de yapayım da dedi 15 liraya sana bir tane vereyim. İyi kız dedim, çok dedim şey yaptım dedim. Ay duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Benim limonumun sesini. Yerim ben seni yavrum. Ağzını yiyeceğim ben bunun ya vallahi ya. En sonunda gagasından öpüverdim kız. Bir denemek için alıverdim arkadaşlar. Ondan sonra şunda durup durup gözüm ilişi veriyordu. En sonunda bir tanecik aldım. Ondan sonra bureliciğime kruvasan aldım birkaç tane. 6-7 tane.
5 tane vardı.
5 tane mi var?
Ha.
He, bir de kruvasan almışım.
Kalmamış.
Tamam, 5.95'ti herhalde. Heh. Şöyle yere koyayım. Şey kalabalıklık etmesin.
Ha.
Ondan sonra iki tane de şeyde BİM'de simitler oluyor ya arkadaşlar. Dörtlü dörtlü 9.75'e düşmüş. İki tane, iki paket aldım. Onları buzluğa koydum. Ondan sonra cema şoktan şöyle kraker aldım. Bir peynirli patatesli. İlk defa gördüm bunu da. Ondan sonra bir tane de böyle baharatlı 3,5 TL'ydi. Onu aldım. Bir de şey BİM'den şey aldım. Muz aldım arkadaşlar. Bayağı bir buçuk kilo falan vardı. Bunları yere koyuyorum. Şimdiki arkadaşlar önce şu, dur yavrum dur. Niye panikliyorsun aşkım?
Korktu.
Ay yerim ben seni. Şunu bir de şunu, şu ikisini zoom yap anne. Biri 05, biri de 03 numaralı iki tane rujunu aldım arkadaşlar. Şundan bir tane daha, şundan bir tane daha aldım herhalde. Onu açmıştım, kullanıyorum. Ondan sonra çok çok beğendim.
Bayıldım ve dudakta da kalıcı. Arkadaşlar o kadar güzel, o kadar güzel ki vallahi bir gün boyunca hiç ne yerseniz içerseniz hiçbir şekilde rujunuz bozulmuyor. Çok beğendim, hem de uygun fiyatlıydı. O yüzden bunları aldım. Ondan sonracığıma evet, aha buna da bayılmıştım. Gittim bir tane daha aldım. Yanına da hemen bundan da alıverdim. Bunları da BİM'den aldım arkadaşlar. Bunu çok beğendim de. Bu belli belirsiz bir şey oldu ve anlayamadım ama bu belli belirsiz. Ama bunu başka bir rujla kombinleyebilirim. Ondan sonracığıma aha da Kiss Me'nin rujlarından aldım arkadaşlar. Benim vardı, bitmişti. O yüzden aynılarından bir tane daha aldım. O kadar çok beğeniyorum ki bunları. Vallahi bu sıra rujlara, maskaralara parayı döktüm de döktüm vallahi. Değil mi kız? Anamın haberi bile yok aldığımdan kız.
Aynen öyle.
Aha da.
Kargonun eve geldiğini görüyor.
He, aha da arkadaşlar yine stokladım. Bunu çok beğeniyorum. Ondan sonracığıma. Hatta bir tane de masanın üstünde kız. Ben de diyorum iki tane vardı, nerede, öbürü nerede? Aha da iki tane arkadaşlar. Oh, bir sürü oldu, bir sürü. Özellikle de şu bandı açılmamışları seçtim. Oh ne güzel oldu. Şimdi şunu açayım. Bu da bir şey gloss arkadaşlar. Trendyol'dan aldım bunu da. İnşallah düzgün gelmiştir. Vallahi açmadım kız. Sabrettim, açmadım ben. Anam kız dur. Heyecanlandım. <laughs> Vallahi çok heyecanlanıyorum kız. Onu da iyi paketlemişler ha. Tırın tırın. Tırın tırın arkadaşlar. Ay çok beğendim. Hatta bunu stokladım. Arkadaşlar bakar mısınız? Ucu silikon uç. Bu yüzden de rujlarınızın şöyle tamam. Rujlarınızın üstüne sürdüğünüzde hemen peçeteyle bir gıdım silin. Hiçbir şekilde şeffaf bir şekilde glossunuz devam ediyor. Vallahi bunu bulursanız kaçırmayın Trendyol'da. Kapışkıran edin, kapışkıran edin. Bir tane daha, iki tane daha mı ne? Bir tane mi, iki tane mi daha aldım. Vallahi millet kapış kapış ediyor. İndirimdeyken kapı vereyim dedim. Uzun bir sürede almıyorum zaten. Şimdi bunları aldım arkadaşlar. Vallahi artık bir sene sonra tekrar alırım herhalde. Bilemiyorum ama. Aha, güzel güzel ciciler aldım. Crop diye geçiyor ama ben de boy küçücük olduğu için ben de crop durmaz diye alıverdim. Eğer durursa da geri göndereceğim.
<laughs> Dikkatli aç.
Dikkatli aç. Anamdaki uyarıyı duydunuz değil mi arkadaşlar? Dikkatli aç. Bir kere sütten ağzımız yandı. Üfleyerek yiyor artık. Ay, üfleyerek he öyle de.
Zil sesini duydun değil mi?
He, duymaz olur muyum?
Söyleyemedim de. Ay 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 ay. Bu kesin bana bluz olur. Ne krobu. Küçücük boyum var. Bir gıdım boyum var. Bir gıdım. Baksana. Kız büyük müymüş bu? Bakayım. M beden almışım ama. Neyse dur kız bir üstüme giyeyim de size öyle gösterivereyim. Kızlar. <laughs> Kız beklediğimden kısa geldi ya, baksanıza. Zaten pantolonumu görüyorsunuz.
He, yok canım.
O kadar bol oluyor ki artık anlatamam size. Ama yüksek bel pantolonumla olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, anam pek beğenmedi. Kolları da iyi geldi.
Beğenmedim.
Bayağı iyi geldi hem de. Beğenmedin mi kız? Niye beğenmedin kız? Ben beğendim. Güzel olmadı mı kız? Sizler söyleyin vallahi. O 15 gün sonra şey oluyor. Eğer sizler beğenirseniz kalır. Beğenmezseniz postalarım kız.
Kusura bakma, onun altına çıt çıtlı atlet giymeyeceksin. Göbeğin açık olacak yani. Giyebilecek mi öyle?
Yo, niye giymeyeyim kız?
Ha. Oldu olacak, hiçbir şey giyme.
<laughs> Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bu şey pantolonla iyi olur. Yüksek bel pantolon. Aa, bu yeni aldığım, içine girdiğim pantolonla güzel olur bu. Şimdi bir de ötekileri deneyeyim. Açayım deneyeyim. Nerede? Şurada. Bunu da dikkatli açıvereyim. Şuradan bir çintik atayım. Aha da, aha da. Tırın tırın tırın. Dur yavrum dur. Annem dur. Korkuyorlar benim kuşlarım ya. Bakayım. Bu da onun şeyi herhalde.
O da mı kısa?
Bir de bunu giyeyim, bir de bunu görün kız. Sanki bu diğerinden birazcık bir gıdım daha uzunmuş gibi geldi arkadaşlar.
Değil, aynı.
Yok yok, bir gıdım uzun uzun. Nasıl? Hem şöyle de yapabilirim kız. Bayağı da uygun oldu. İçerisine ya bir gömlek giyerim, alttan çıkartırım bir güzel, ya da bir uzun tişört giyerim, alttan çıkartırım. Öyle de yaparım, düz bir şey. Haksız mıyım kız? Ah, ne yapayım, çok hoşuma gitti bunlar. Kolları da tam bana göre kolları. Değil mi? <laughs> Bir de şunu almışım. Ama bu uzun. Nerede? Bunu da sizlere bir göstereyim. Şeyimle dedim komple şeyim yeleğim var ya da yeleğim. Yeleğimle şey yaparım istedim. Bu şekilde. Doğru beden gelmiş mi? Bunlar yapıştığı için bir iki beden büyük söyledim arkadaşlar. Heh. Bir de bunu giyeyim, bir de bunu görüverin. <laughs> Tam video çekerken kargocu da yeni olduğu için bulamıyor burayı bir türlü. Bir tane daha kargo. Onu da açalım bari birlikte.
Şaka gibi. Bu da üstümde kaldı. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Arkadaşlar ya şunu da dışarı çıkıyorum ya. Nereme sokuştursam acaba dedim. Tam video çekerken de şey yaptı, aradılar. Ondan sonra burayı şey yeni herhalde bilmiyor buraları, aşağıya kadar inmek zorunda kaldım. Şunu da açalım. Nasıl olmuş kızlar? Bu güzel oldu değil mi? Yakıştı değil mi? Ana sana diyorum kız. <laughs> Ne demek iyi?
İyi.
İyi değil.
Ama Merve yoruldum ya.
Çok iyi demen lazım. He?
Yoruldum yoruldum.
Yoruldun mu bebeğim?
Ayaklarım ağrıyor.
Yoruldun mu bebeğim? Ben beğendim. Bir de zaten arkadaşlar zayıflama sürecinde olduğum için de bu ileride bol gelecek. Görürsünüz. Hemen şunu da açayım. Ay ay. Şuradan şakadana açıvereyim. Anam bu neydi kız? Altın, gümüş, çelik her bir şeyi parlatıyor arkadaşlar. Dedim ki gümüş takılarımı parlatayım. Anamın altınlarını parlatayım dedim kız. O yüzden de alıverdim. Bu ne? Ha, bak yanında şeyini de göndermişler. Ha. Çoğu kişiye de göndermemişler arkadaşlar mendili. Bu şekilde. Ay beğendim beğendim. Ay böyle şeyler aldım mı benim motivasyon artı veriyor ki. Vallahi billahi şu an keyfim yerine geldi. Buraları bir toparlayayım. Allah'ım Allah'ım şu minik kuşuma bakın ya. Ben bunu yemeyeyim de ne yapayım ya. Şuna bak kızım çok tatlı. Anam kaş göz işareti yapıyor arkadan ağlar. <laughs>
Yoruldum Merve. Sen yoruldum diyorsun, oturuyorsun genç başına da ben.
Ya.
Ya.
Neyse artık akşamdan da bir kahve içer kapanışı yaparız. Evet arkadaşlar Breliciğim de geldi. Yemeğimizi yedik. Hemen açamadım kamerayı. Breli'nin canı biraz sıkkındı. Birazcık Breli'yle şey yaptık. Dedik yok canın sıkkınlığı ne? Birine mi kavga ettin? Birine mi şey yaptın? Şöyle mi oldu? Hiçbir şey de demedi vallahi. O yüzden de yemeğimizi yedikten sonra dedim hemen kapanışımı da yapayım. Videomu tamamlayayım dedim. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresimi de şuralara bir yerlere, nereye koyacağımı bilmiyorum. Bir yerlere koyuveririm, iliştiriveririm. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Sizlere de artık burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. En önemlisi de sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.